Birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Taşı yukarı taşıma. Ee, benim birinci videomu izleyenler bilir. Kardeşim yanında kaç like gelsin?
Buraya beş bin ben
beş bin
beş bin iki yüz yak gelsin.
Abone de gelsin, like de gelsin arkadaşlar. Ve ikinci günümüzünki petini alalım. Ve petimiz burada.
Kaç? Oy, çok veriyordur.
Üf, kaç veriyormuş? yirmi altı.
Oy.
Ay, tamam, güzel o da. Arkadaşlar izleyebilir. Şunu açayım.
Bizim kızımız ne olmuş?
Ne geldi? Aç lan. Lan açsana oğlum.
Bizim kızımız ne olmuş? Bizim kızımız ne olmuş?
Oğlum açmıyor ya. Ya bak kasım işte burada. Açmıyor bana. Açmıyor, açmıyor bana. Açsana lan. Anne açmıyor. Baktı mı kaldın arkadaşım? Ya bir şey olmadı. Aç şunu. Açar mısın? Lütfen aç. Aa, açmıyor lan. Allah Allah, açmıyor ya. Ha kanka aç lan.
Tamam.
Ya sana ne? En son yukarıdaydık. Hmm, şimdi. Yok ya. Dur. Ne yapacaktık? Ha, yirmi beş dakika burada dursam diyorum. otuz dakika durayım önce ya. Değil mi arkadaşlar? otuz dakika dursam iyidir, değil mi? İyidir. Bak arkadaş. Burada şey diyorsun. Gelmedi abi. Bak yanlış. Uyarısı veriyor zaten. Olmuyor orası ama sen niye açılmıyorsun bir zahmet? Dibine mi geleceğim? Ne yapacağım abi? Açılmıyor. Bozulmuş mu ya? Bir saniye arkadaşlar. Ben hemen açmayı deneyip geleceğim. Şey yapacağım. Olursa bilmiyorum. beş dakika. E şimdi deneyelim bakalım arkadaşlar. Gıcık mısın oyun? Şşş, reset çekeceğim be. Reset çekeceğim. Aa, reset çekilmiyor. He, bozuldu mu lan? Hey. Bozuk musun aga? Oha adama bak. Oha. Ne yapmış adam? Yok. Şu şey. Ee, şuradan bir tane şey açayım. Pet açayım. Ee, hemen açalım. Ne? Ne geldi? Eh işte bu ne ya? Ay şundan bir tane bakalım. Üçlü açalım bakalım. Ne gelecek? Gel şu üçlü. Hadi. Hadi. Hadi be.
O çıktı çıktı çıktı. Ne oldu şimdi? Ee, bakalım. Hemen bakalım. E, bu mu? Oo, ama o kadar iyi değil abi ya. Yine de iyi değil o kadar. İş yaramamış. Ah be. Oğlum bak sinirimi bozma. Okuyamam bunu. Okuyamıyorum. Hemen bakayım. Eee John parça Okuyamıyorum kanka, okuyamıyorum, okuyamıyorum. Okuyamıyorum. Neyse arkadaşlar ben şuradan ben şunu yukarı taşıyayım. Yine de şey gelsin. Hızlı hızlı hızlı.
Oraya sen gidebilirsin.
Bir de biliyoruz. Dur kanka biraz dur. Hemen geleceğim. Sen ne yaparız? İyi şey verirsen ben sana iyi bir şey vereceğim. sıfır dokuz iki iki beş. Eee sonra da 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 klik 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 klik. Hadi. Aa, tamam. Ne istiyorsun? Ne vereceksin? Heh, ne vereceksin? Ya bu ne gözünü seveyim ya. Bu ne ya? O dur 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 dur. Yürü yürü. Ya yürü git ya. Aa, olmaz. Çok az veriyorsun bana. O, ha, he. Aşağıdakinden he. Aşağıda bunu yapacağım. Onlar da bunu yapacağım. Ha, anladım. Evet, he, devam edelim. Az önce bir yere gittim arkadaşlar. Bir şey aldım. Ne bir şey içtim diyelim yani. Su içtim geldim. Susamıştım. Hemen ee, o beş saat sonra olacak ama bayağı beş saat ne ya? Şuradan şunu alacağım. Şunu alayım. Ya da biraz. Neyse. Hemen şuradan taşımızı ittirmeye başlayacağım. Bakalım ne kadar olacak. Şunu al. Al şunu. Heh. Tamam. İttir abi. Hadi. Hayır. Eksildi hadi. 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 Ah be. Ama bayağı verdi. Açayım bunu bir tane.
Ha, güzel bir şey.
Hadi güzel şey. İnanmıyorum. Epik mi?
Yok.
İnanmıyorum. Epik mi? Bu geldi, bu bu.
Göz, gö, gözleri de kırmızı be. Az pro bir şey.
Evet. Bence de. Bakın çok iyi abi.
Of of of.
Yakıyor. Yakıyor.
Burada petler var be. Süper petler.
Evet, süper petler. Süper pet. <laughs>
Kahraman da diyebiliriz yani.
Yok, o kadar da abartmayın. Kahramanlar <laughs> değil o, o kadar da gitmiyor. İleri gitmiyor. Bu biraz uzun sürecek. Arkadaşlar ee, nasıl diyeyim? Durdurup bu kasacağız arkadaşlar. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, milyon yaptık. Oy çok iyi lan, milyon yaptık. Ha şunu, şundan hemen alalım petlerimize.
Oğuzlardan bizde vardı.
Evet, biliyoruz. Aa bunu bak üç yapabiliyorum. Üçlü.
Yapalım.
Yapalım önce.
Kaç olmuş olabilir? dokuz. Bu kaç? on beş. Bu kaç? on iki be. Eh be, kötü çıktı. Neyse arkadaşlar, hemen devam edelim. Dur lan. Kapat şunu. Heh. Çok gücüm var ho. Lan. Ya on kesin yine şey yaptın değil mi? Hile yaptın değil mi? Dur dur dur. Bir saniye bir saniye dur. Çık şuradan bir. Çık şuradan. Hile yaptın yine mi? Şey yaptın değil mi? Değil mi? Heh, tamam. Şu an anlaştık sana şu an. Şu an seninle anlaştık. Şu an iyi geçiniyorsun. Ee, hemen bir çalış gidelim bakalım ne kadar bir milyon. Acaba üst, bir üste geçebilecek miyiz?
Kupaya baksana kupa.
Evet. Klik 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 klik.
Hadi klik klik.
Tamamdır.
Hadi çok yenersiniz lan. Ne oluyor? Oha.
Gideriz. Dur. Gidiyor. Gider, gidemiyoruz. Gidemiyoruz. Yapamayacağız.
Biraz.
Yok durdu, bitti bitti.
Sekiz.
sekiz sekiz k ay sekiz bin oldu.
Bin yapalım bence.
Biraz da yapalım. Bunu mu yap açalım yoksa bundan devam edelim?
Yok.
Yani değil mi? Biraz daha yapalım.
Evet. Abi çok asalım ya.
Fu fu fu.
Of bu ne kadar vuruyor be. Bir milyon yapalım bence de. Hadi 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 hadi. Durma durma durma. Ben klik yapıyorum.
Yapma sen, yapamam. Sen yapma. Çok az kaldı. Ama yetmiyor. Orada yetmiyor ya. Ama on altı onu açacağım.
Uf, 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 şahane.
Ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? İşte, işte böyle şansımız bizim böyle, böyledir.
Bu ne?
Bizim şansımız böyledir.
Ya bu ne ya?
Çok güzel şansımız vardır.
Heh.
Bizim şansımız çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Hadi.
İşte bu bize çıkar. Pur bir şey çıkar. İşte, işte çıkar. İşte böyle bize kötü şeyler çıkar. İşte güzel bir şey çıksın.
Allah'ım yarabbim.
Be Allah aşkına ya.
Ya niye çıkıyor bu?
He, şimdi bunlar üç tane oldu.
Kaç tane petim var be? Kaç tane pet var?
Aşağıda gidip bunları şey yapalım. Ya, ya kötü bir de birleştirelim ya da ya. Yapmayalım abi. Kötü çünkü. Dur bu kaç veriyor? En yeni tak. Abi kötü veriyor. on üç veriyor. Aa aga be. Ah be. Neyse.
Hadi biraz kas yapalım. Kasalım.
Legend. Legendary mi? Bilmiyorum, iyi sanırım. Tamam. İyi sanırım ya. Bana göre iyi. O şunu üç ok gelecek, ona bir birleştiririm. Bence güzel olur. Lan.
Bakayım ne zaman olacak ya? Gidi gidi en kötü petimi yaptım. O çok kötü değil ama haritanın en kötüsü bence. Bence. Onlara geliyor lan o ses. Benden geliyormuş. Neyse.
Kaç kasa oldu be.
Hadi.
Uf uf uf. Pro oldu kas.
Evet hadi hızlı yapalım. Hmm. Abi sen şunu at ya. Yok çok kötü veriyor bunlar. Çok kötü veriyor abi. Abi bu daha iyi. Yemin ederim bu daha iyi veriyor. Yani yazıklar olsun. Ha, bunu birleştirdik. dokuz oldu ama. O da kötü oldu. Çok iyi olmadı yani. Neredeyse bununla eşit veriyor. Yani. Öyle diyeyim. Bu buna eşit yani. Çok değil. Güzel bir şey değil yani. Çalış çalış çalış.
Çok oldu kasamız.
Arkadaşlar siz burada kodlar biliyor musunuz? Ben bilmiyorum da. Kodları söyleyin. Çünkü ben bilmiyorum kod. Ben bir yerlerden biliyorum. Bilenler varsa yorumlara.
Yak da atın, sizi seviyoruz çünkü.
Evet, seviyoruz ama like atın. Like atın işte.
Abone de olun, zili de açın.
Evet. Tamam evet doğru söylüyorsun. Takas. Aa takas yapabiliyormuşum. Ne yapsam? Arkadaşım mı girdi? Ne oldu? Bir şey oldu. Bu el işareti ne? Ne oldu? Bir şey mi geldi? Ne oldu? Ne oldu?
Hiçbir şey vermedi.
Az önce el işareti gördüm de. Dedim ne oluyor? Arkadaşım girdi oyuna dedim.
Ha, topu çevirelim mi top?
Ne top?
Ay şurada bu, bu topu var ya.
He o, o bomba topu diyeceğim. Ee, şuradan.
Su topu.
Yani sen o su topu da değil belki. Ne bileyim ben işte. He, su topuna benziyor ama. Kır.
Bence çok. Çok yaparsın.
Gidiyor ama. Ama yapamayacağım. Bunu en az üç milyon gerekiyor. En az.
Uy, kasaba. Şeye bak kupa.
En az. En az üç bin. üç, üç milyon yani üç milyon. Çalış.
Son yere geliriz.
En az üç milyon. Aha birisi şey yaptı.
Ha, ha.
Ne vereyim sana?
Bence köpek ver ya.
Sen, sen gerçek misin? Sen gerçek mi diyorsun?
Abi ben böyle kişiye görmedim.
Abi doğru söylüyor. Sen. Bak almak istiyorum, almak istiyorum.
Abi arkanda.
otuz altı veriyor. Oğlum Allah razı olsun. Kim verdi bunu lan? Allah razı olsun. Sen verdin oğlum. Şu yukarıdaki çocuk mu verdi? Allah razı olsun.
Ne?
Kim verdi oğlum bunu? Küçük vardı bir çocuk mu verdi? Oğlum iki milyonu bir yaptık bile. Gel lan. iki milyonluk şey vardı. altı milyon dedi. iki milyonluk şey alacağım. He.
iki milyon hemen.
Oğlum Allah razı olsun kim verdiyse ya. Tam bilmiyorum da kim verdiğini. Adını unuttum şu an.
Bu, oy bu da kaç vuruyor be.
Ve abi üç milyon alacağız. Ay üç milyon oldu bile neredeyse. E, üç milyonum şu an neredeyse.
Abi o sıra
Allah razı olsun. Vallahi üç milyon. E, geçti yukarı ben.
şunu katılabiliriz be. Şunu yapabiliriz bir de.
Yani şu an geçebiliriz.
Yani. Geçebiliriz hadi ya.
Hadi geçelim lütfen. beş milyon ya da.
Lütfen kodu. Korkuyorum.
Yani geçebiliriz.
Hadi hadi.
Yapabiliriz.
Aslanız.
Hadi yaparız. Oluyor.
Abi.
Hadi abi. Hadi güç.
Hadi.
Hadi kuvvet.
Hadi.
Hadi tabana kuvvet.
Kupaya bak.
What?
Kupa.
Ya bana ne kupadan ya. Abi orada kalmasın ya. Ef başlayacağım şimdi şimdi ya. Ay iki tane iyisini ver şuradan. Yani versen verdiği şeye bak. Yani tak şuradan. Ama adam verdi vallahi iyi de. O adam iyi ki verdi onu. Şu an vermeseydi ben şu an yerin dibindeydim hala. Hmm, çok iyi lan, adam çok iyi şey verdi.
Biraz daha kas.
Sen verdin lan. Şu çocuk mu verdi? Bence bu çocuk vermedi ya da çocuk verdi. Çünkü abi şey bir de. Arkadaşlar birazdan kapatacağım. Ee, çünkü daha çekemeyeceğim. Bakayım on altı. Ah be. Yetmiyor. otuz, on, otuz saat ne lan? otuz saat sanki. iki üç saat daha önce oluyor.
Ya şuraya, şuraya geçelim ya.
Şuraya geçelim, evet bir geçelim şuraya da yani.
Hoş biraz daha biraz daha dayanacak. Hadi.
Ya ne dayanacak? Ben daha girmedim ya. Şu adam mı vermişti az önce bana?
Of geçebiliriz artık.
Hayır istemiyorum onları.
Artık geçebiliriz.
Başka bir şey ver. Başka bir şey ver. İyi ver. İyi ver. Neyse vermedi.
Hadi artık geçebiliriz.
Takas şu, şu adamla yapayım.
Artık geçebiliriz.
Bana iyi pet lazım.
Geçebiliriz artık. Söyleyeyim.
Kabul etmedi değil mi?
Artık geçebilir miyiz?
Ha dur da adamlar şey yapıyorsun.
He tamam o zaman. Neyse. Şunu kırk yedi altı milyon altı milyon yapalım.
Hadi. Abi.
Ya gidecek de zaten şunu bir önce bir altı milyon yapalım, tamam. Hadi.
Haydi silah.
Hadi şanslar bize.
Geçiyoruz artık. Yani.
Ya geçeceğiz de zaten altı milyon kolay geçeriz.
Abi geçeceğiz be.
Ya kolay artık bunu geçmez. Bakalım öbür dünya nasıl bir şeymiş. Çok gördüm biraz ama. Geçtik. Geçtik geçtik. Aa, bebek oyuncağı gibi geçtik ya. Geldik işte bak üç milyon daha. Zafer işte.
Ve
Hayırlı olsun. Bir saniye lan. Bunlar ne ara burada? He? Hı? Lan? What the?
niye attı bizi?
What? Nasıl lan?
Abi bizi
Bizi niye attın arkadaşlar?
geçen gün de geçen gün
Ee niye bu kadar verdi?
geçen gün de lavla lavla bir geçmiştik. Geri attı bizi, yine geri attı.
Evet yine geri attı.
Ha, yine yapılmıyor. Abi inanamam, inanamıyorum. Biz
Abi hadi şunu yukarı gidelim de kapatacağım, son videoyu kapatayım. Hadi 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 hadi.
şöyle bas yukarıdan kırıl kıralım. Hadi cimcime. Hadi. Hadi. Tamam.
E yine aynı yere attı.
Ya abi niye atıyorsun ya?
Ya bozmuş ya bence.
Abi niye atıyorsun bizi ya?
Dur şunları alalım. Bence neden biliyor musun? Ben bu kasların hepsini yapamadım diye.
Bence de.
Bunu geldiğim zaman bence yapacak. Evet arkadaşlar bugün bu kadar olsun. Ee, süper karakterimizi ver birisi.
İzlediğiniz için like atın, abone de olun. Siz bildirimleri açtıysanız sizi seviyoruz.
Bir saniye arkadaşlar. Birisi daha şey şey istiyor. Ne? Şey istiyor. Yok kanka.
Fil verdi.
Yok, yok istemez. Arkadaşlar bugün bu kadar olsun.
Evet.
Görüşürüz, bay bay.